Herkese merhaba, güneşli günlerime hoş geldiniz. Saat şu anda iki, güneş uyudu, öğlen uykusuna yattı. Gece yine her saat başı uyandık. Yani uyku eğitimimiz maalesef altıncı gününde kötü oldu. Ee, neden öyle oldu bilmiyorum. Her saat başı uyandı güneş. Ya yatağını yadırgadı. Çünkü biliyorsunuz bir düşme tehlikesi geçirdiği için biz park yatağın süngerini koyduk. Kendi yatağını kaldırdık. Park yatağın süngerini koyduk. Daha alçak olsun düşmesin diye. Herhalde yatağını yadırgadı diye düşünüyoruz. Ah, İnşallah bu gece öyle bir sorun yaşamayız. Ee, sabah onda uyanmış çünkü <clears throat> saat en son altıda uyuttum ben onu. altıdan sonra daha uyanmadı. Ama altıya kadar perişan oldum. Saat on ikide yatırdım. birde uyandı, ikide uyandı, üçte uyandı. Yani her saat başı uyandı. Hiç böyle e, keyifli uyumadı yani. Ben de dalarak derin derin uyumadım. Sabah altıdan sonra uy- uyudum. Kekeliyorum yani yorgunluktan o kadar şeyim ki. Neyse aman sağlıklı olsun da tek sorunumuz uyku problemi olsun. Yeter ki sağlığımız yerinde olsun. Hava bugün yine şahane. Balkondayım ve tişörtleyim. Bakar mısınız? Şahane bir hava var. Bugün e, Kasım'ın dördü ve yirmi iki derece hava sıcaklığı. Güneş uykudan uyansın, yine parka çıkacağız. Bilmiyorum kızlar gelir mi? Yazarım grupta. Gelirlerse gelirler, gelmezlerse e, ben artık bir şeyler yapıp çıkarım. E, çünkü dün çok geç çıktık. Hiç keyfine varamadık yani havanın. Pazar gününe kadar böyleymiş. Pazar gününden sonra tekrar bozacakmış. Kahvaltı yaptık vesaire. Mutfağım bu halde. O yüzden mutfağımı toplayacağım güneş uyurken. E, fırsatım olursa da balkonumda bir kahve içmek istiyorum. Çok özledim balkon keyfi yapmayı. Zaten pazar gününden sonra havalar soğuyacakmış. Balkona balkona çıkamayız yani. Şimdilik bu kadar. Öpüyorum sizi.
这次我真的睡着了。
Evet kızlar, güneşin yemeğini ocağa attım. Böyle büyük büyük parçalar kestim. Çünkü zaten kaynadıktan sonra rondodan geçireceğim. Çorba olarak vereceğim. İçerisine et suyu koydum. Sağ olsun komşum Serap getirdi. Kurban etinden yapmış. İyice haşlamış. Etin suyunu çıkartmış. Güneş için de getirdi. Güneşin yemeklerine koymak için. Onu da şimdi kullandım. Et suyuna mis gibi bütün sebzeler var içinde yani. Çorba şimdi uyuyor kızım. Uyanınca, uyanana kadar bu da pişmiş olur. E ben bir kahveyi hak ettim. Kahvemi yapayım o zaman. Ben bir kahveyi hak ettim şimdi. Oh.
Yıldırım da uyudu. Burada da poğaçalarım var. Geçen gün poğaça <laughs> yapmıştım. Son üç dört tane kalmış. Ay, nasıl sıcak hava, nasıl güzel bir hava, size anlatamam yani. Mis gibi bir hava var. Güneş uyansın, hemen dışarı çıkacağım. Şimdi balkonda kahvemi içeceğim. Ben kahveyi cezvede daha çok seviyorum. Türk kahvesi makinesi bana saçma geliyor. Ha, şöyle olursa mesela kahvesini şekerini ben atayım, suyunu karıştırmasını o yaparsa tamam. Ama kahvesini koy, şekerini koy, karıştır, makinenin içine sok. Bir tek düğmesine bas. E, düğmeye basacağımı ocağa yakarım daha iyi değil mi ama? O yüzden kahve makinesi bana çok mantıksız geliyor. Ama filtre makinesi tabii ki de vazgeçilmezim. Bir de Mehmet Efendi vazgeçilmezim. Böyle ocakta, kısık ateşte böyle sim sim pişen kahvenin yerine hiçbir şey tutmaz. Geçen gün şeye gittik. Ee, Çatalca'da böyle kuru yemişçi açılmış. Doğuş kuru yemiş galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Çok da sevecenlerdi, çok da cana yakın, ilgililerdi karı koca. Ee, kasadaki arkadaş da çok tatlıydı. Ee, sağ olsun o da bizi takibe aldı. Seyrediyorsa eğer buradan da selam olsun kendisine. Çok güzel kuru yemişler aldık. Orada, ay şunun kapağını kapatayım. Orada hazır çekilmiş Türk kahvesi önerdi oradaki beyefendi bize. Bunu dedi abla al, Mehmet Efendi'den vazgeçeceksin dedi. Gerçekten de kahve çok güzeldi. Yani dediği kadar vardı. Ama alışkanlık herhalde. Ben Mehmet Efendi'den başka bir kahve içemiyorum. Kahvenin tadını alamıyorum. Beni hani derler ya kesmiyor, do- doymuyorum yani. Şöyle orta şekerli mis gibi cezvede yapayım.
Evim tertemiz. Kızımın yemeği oluyor. Kekim fırında. Ondan sonracığıma. Ay, daha ne olsun değil mi? Bir kadın başka ne ister ki? Ev temizliği bittiyse, yemekleri bittiyse <laughs> bir kadının en mutlu anıdır yani ev hanımlarının. En mutlu anı bu andır. Şimdi ben kahvemi yapayım. Kahve içerken görüşürüz.
Yolda giderken tozlar ve yapraklar James'in ıslak boyasına yapıştı. Artık James'in gerçekten yeniden boyanması
Kızım uyandı. Allah'tan kahvemi içmiştim.
kontrolörü baloya Edward götürmek zorunda kaldı. Eğer James
Merhaba. Nasılsınız? Nasılsınız? Merhaba. Alkış. Alkış. Nasıl yapıyorduk alkışı?
Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir ders
Çocuklu evin hali, her yerde oyuncak. Biraz önce güneş uyuduğunda hepsini toplamıştım ama güneş uyanınca tabii bütün her şey dağıldı. Çocuklu ev artık yapacak bir şey yok yani. Balık beslemiyoruz sonuçta, çocuk besliyoruz. O yüzden evde dağınık oyuncaklar olabilir. Bence bu mutluluğun simgesi. Dağınık oyuncaklı ev. Ay kızım şimdi uyandı. Benim aşkım uyandı. Benim dünyam. Benim kalbim uyandı. Biz çorbamızı içelim. Ondan sonra kekim de olmak üzere. O da pişmek üzere. Ondan sonra dışarı çıkacağız kızımla. Kızlardan henüz bir ses gelmedi. Çıkarken bir gruba yazarım. Müsait olan gelir. Bizdeki durum bu. Böyle. Görüşürüz. Yemeğimizi yedik ikimiz de. Termosumuza da çayımızı koyduk. Parka gidiyoruz şimdi. WhatsApp grup yazışmasına baktım komşuların. Herkes şeye inmiş, çarşıya inmiş. Ondan sonra kimse yok, biz bizeyiz. Ay kızımın elinde böcek yürüyor. Ay sinekmiş. Ay dün de hep sinek, bir tane sinek dadanmıştı. Evin içinde görmüştüm. Bulamamıştım, öldürememiştim. Çocuğu hep yemiş, her yeri sinek ısırıyor güneşin. Evet, kimse yok parkta. Biz bizeyiz. Belki dönüşte bizi görürlerse <laughs> gelirler. Termosumuzda çayımızı aldık. Kızım oynarken ben de çayımı içeceğim. Kızımı da böyle giydirdim. Merhaba. Nasılsınız? Nasılsınız? Merhaba. Böyle ben giyindim, süslendim, parka gidiyorum teyzelerim, ablalarım. <laughs> Hadi görüşürüz. Tek elle hem kamerayı tutup hem bebek arabasını şey yapamıyorum. Ah, zor oluyor. Ay ne güzel bir esinti var. Süper harika bir esinti var. Efil efil derler ya. Resmen efil efil. Oh mis gibi. Yine geç kaldık. Yine dünküyle aynı saatte çıktık. Ne yapalım derken çıkamıyorum. Yapacak bir şey yok. Hadi bay.
İki. Gel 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 gel. Gel gel gel. Oley. Oley. Hmm. Oh. Ayaklarını kapat. Gel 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 gel. Gel gel gel. Oley. Ay ay ayakkabımız çıktı. Ay. Ayakkabımızı giyelim de. Gel gel gel. Gel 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 gel. Oley. Oley kızım. Kızım oley. Ay yine çıktı güneş. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel. Anneciğim öyle öne atlanmaz. Düşersin aşkım. Heh. Totiyi kaydıracağım. Totiyi kaydır. Aferin kızıma. Heh. Totiyi kaydır. Ay. <laughs> Ay. Yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Ayakkabı niye çıkıyor anneciğim? Sürünüyor mu acaba oraya? O yüzden mi çıkıyor? Hadi gel başka bir şeylere de binelim. Hadi. Ay çok terledim güneş. Gel tut parmağımdan. Parmağımdan tut. Ona mı bineceksin? <laughs> Ona mı bineceksin? Ay bu ne küçücük sinekler hep. Bişt. Bişt mi yaptı? Ha, ne? Bişt mi yapıyorsun? Ay yiyecek canım. Gel. Oy. Hop. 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 Salıncağı bileyim mi salıncak? Oralar pis. Aa, ay. Can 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 can.
Ben de bineyim mi? Ay. Ay benim kızım sallanıyor. Benim kızım sallanıyor. Ay çok seviyor sallanmayı çok. Ha, güneş. Güneş. Ay yine çıktı ayakkabı. Hop. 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 Termosuma çayımı aldım. Çekirdeğimi aldım. Oh mis gibi vallahi çay da içmedim bugün. İyi oldu. Kızım salıncakta. Şimdi onun yanına gidiyorum. Ben de şu salıncağa otururum. İster misin bebeğim? Aa düştü. Olsun al. Bakayım. Al. Aferin benim aşkıma. Çok seviyor bunu. Ay dün gece sinek yemiş her yerini, bakar mısınız ya kızıma? Ay altımdan kayıyor. Oturamam. Oturdum. Aa niye bu kadar kaygan bu? Çok kayıyor. Ben mi oturamadım? Kayıyor vallahi, oturamadım. Çok kayıyor. Resmen öne doğru kaydım. Neyse tutunamadım bir de <laughs> herhalde ondan.
Bizde durumlar böyle canlar. Düşürdün mü anneciğim, vereyim. Kızımla keyif yapıyoruz. Al aşkım. Aç ağzını. Aferin benim çocuğuma. Aferin anneme. <gasps> Bebeğime. Ponçiğime aferin. Ayakkabıları da çıkarttı. Gelen geçen de bana bakıyor. Elimde kamera. <laughs> Çoğu biliyor artık, alışık YouTube çektiğime. Ama bilmeyenler de tuhaf tuhaf bakıyor tabii. Elimde kamerayla sürekli geziyorum. Oh! Çok şükür bugüne. El kaldırıyor. Al aşkım. Güneş çubuk krakeri çok seviyor. Her zaman vermiyorum. Genelde şey, keçi boynuzu pekmezli o Hünnap'ın bebek bisküvileri var ya, onları veriyorum. Ama çok arada böyle on beş günde bir, yirmi günde bir de bu çubuk krakeri seviyor. Oyalansın diye veriyorum. Yani çok iyi bir şey yapmıyorum aslında ama genelde biliyorsunuz ben böyle çok kötü şeyleri <laughs> vermiyorum Güneş'e, abur cubur vermiyorum ama işte ne yapalım, böyle arada bir kaçamak oluyor. <laughs> Güneşin keyfine bakar mısınız ya? Böyle bir sallanma şekli var mı ya? Böyle bir de ben yavaş yavaş sallıyorum. Oh! Elini ayağını uzattı. Bayılıyor ya. Tam keyif kızı bu. He anneciğim. Oh! Oh mis gibi. Oh mis gibi. Mis gibi park. Mis gibi park. <laughs> Şimdi de doğrulamıyorsun değil mi? Öyle kaldın. Ha, yapabilecek misin? Böyle sallanmak istiyor. Böyle hoşuna gidiyor. Ha? Gökyüzüne bakıyor. Ters çevriliyor. Çimenlere falan bakıyor. Yeni yeni şeyler keşfediyor. Cadı. Bitti çubuk. Bekle getireyim. <laughs> Gözüm de onda. Resmen arkama bakarak yürüyorum, biliyor musunuz? Tek tek alacağım şunu direkt cebime soksam ya. Heh. Çayım da burada. Ay hava mis mis mis. O kadar güzel ki. Mükemmel bir hava var. İnanılmaz. Ay çayımı içiyorum ben de. Güneşin o halini göstermek istedim.
Anneciğim otur, sallıyorum. Bakar mısınız? Yandan oturuyor böyle. Sanki şey, hani böyle bahçe sanda, e, salıncaklar olur ya böyle keyif için. Sanki onlar da sallanıyor. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Şey almak istiyorum eve. Makrome salıncaklar var ya, onlardan almak istiyorum. Onları da güneşin odasına koymak istiyorum. Tam böyle camın oraya. Çok keyifli olur. Her zaman da kullanır yani. Benim babaannem örerdi. Çok güzel yapardı. Şimdi tabii kadıncağız yaşlandı. Sanmıyorum yapabilsin. Ay şuraya düştü. <laughs> Al. Ay bir şey diyecektim, ben unuttum. Bir şey diyecektim ama ne diyecektim? Kesin montaj yaparken aklıma gelir. Kesin edit yaparken aklıma gelir. Kesin. Eğer birazdan aklıma gelirse söylerim. Mükemmel bir hava. <laughs> Bugün de Perşembe Çatalca'nın pazarı var ama ihtiyacım yok diye gitmedim. Güneş sanki aşağıdan çıkacakmışsın gibisin anneciğim. Heh, bir düzgün otur. Ay ben güneşi düzgün oturtayım yoksa bakar mısınız? <laughs> Korkuyorum düşecek diye. <laughs> Ağzını yerim senin ya. <laughs> Ay bitti, parkta kudurduk, eğlendik. Şimdi ben çekirdek faslına geçeceğim. Çayım, çekirdeğim. O da kıt kıtını yiyor. <laughs> Böyle işte kızımla keyif yapıyoruz. İleride de inşallah böyle yine baş başa birlikte olmaktan Güneş Hanım keyif duyar. Bazen genç kızlar çünkü arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi daha çok seviyorlar. Anneler hep ikinci planda kalıyor. İnşallah Güneş'te öyle bir şey olmaz. Ya tabii arkadaşları da olsun ama böyle anne kız etkinliklerimiz de olsun yani. İsterim yani Güneş'in benimle birlikte olmasını. Benimle zaman geçirmekten keyif almasını. Benim mesela çok hayallerim var Güneş'le ilgili. <laughs> Gıdı. Kız gıdırın şekeri. Kız gıdırın şekeri kalmış çekirdek. Çekirdek kalmış önünde ya. Gılı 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 ya. Gılı gılı gılı. Giriyor, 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 giriyor. Giriyor, giriyor. Giriyor, giriyor. Gılı gılı gılı. Aa, ayakkabı çıktı. Aa, ayakkabı çıktı. Ayakkabı çıktı. Ayakkabı çıktı. Ayakkabını giy. Ayakkabını giy. Ayakkabını giy. Evet, kudurduk kızımla, çayımı içtim, çekirdeğimi yedim. Masayı tertemiz bıraktım bakın. Bu videoda burada şahit olsun. Çekirdeğimi, ıvırımı, zıvırımı, her şeyimi topladım, çöpe attım. Aynı bulduğum gibi tertemiz bir şekilde bıraktım. Şimdi evime gidiyorum. Çünkü İbrahim abi temizliyor buraları. Ayıp yani. Adamcağız zaten yeterince yoruluyor. Bir de burada bizim pisliğimizi temizlemesin. Kızımla. Çünkü kızımın da çubuk krakerleri falan döküldü. Gerek yok yani. İçerimizi çöpümüzü attık, evimize gidiyoruz. Ah, çantayı kapatamadım.
Bunu da böyle asayım. Saat şu anda herhalde altıyı falan geçti. Vallahi saati bilmiyorum. Akşam ezanı okundu. Ay, şey yapamadım, <laughs> sürükleyemedim. Sizi şöyle koysam mı? Aa, vallahi oldu. Oldu. Hadi gidiyoruz. Aa, ben niye böyle çekim yapmıyormuşum? Bak ne kadar güzel oldu. Ay, burası da çukur. Bir şeyimizi unutmadık. Evet. Canlarım, ciğerlerim, artık eve gidiyoruz. Burada parkta oturup çayımı içerken videomun editini de yapmış bulunmaktayım. Eve gidince videomun editini yapmama gerek kalmayacak. Buradan sallanıyor. Videomun editini yapmama gerek kalmayacak. Bu işi de burada bitirmiş oldum. Şimdi bu e, son çektiğimi de ekleyeceğim. Ondan sonra hemen videoyu yayına sokacağım. Çünkü e, öbür türlü güneş on ikide uyuyor. E, üçe dörde kadar, <laughs> bazen beşe kadar videonun editi sürüyor ve onun yüklemesi bayağı zaman alıyor. Şimdi en azından edit işini bitirmiş oldum. Bir saate de video yayında olur. Siz de izlersiniz. Bugünkü videom böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapmanız gerekeni mutlaka biliyorsunuzdur ama ben yine de hatırlatmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Videomdan memnun kaldıysanız, beni de sevdiyseniz, bu tarz paylaşımlarımı tekrar görmek istiyorsanız eğer videoma da abone olmayı unutmayın. Ben sizinle olmaktan çok mutluyum. Sizleri seviyorum. Yarın yeni bir günde yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Yarın görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve benim bir sloganım vardı. Uzun zamandır söylemediğim, söylemeyi unuttuğum. Onu tekrar başlatayım. Gülümsemeyi unutmayın. Hepinizi seviyor, öpüyor. Bay bay.